Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü dersimizde, daha doğrusu bugünkü videomuzda on ikinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı sınavı çalışmasını yapacağız. Hemen ee, ne yapalım, yazılı çalışmasına geçelim arkadaşlar. Konuşacaklarımı unuttum. İlk sorumuzda diyor ki aşağıda boş bırakılan kelimelere uygun kelimelerle tamamlayınız. Protein sentezi için gerekli bilgiyi D N A'dan alarak ribozoma ileten, D N A'dan alarak ribozoma iletme göreviyle ilgilenen m R N A'dır. Yani Türkçe meali mesajcı R N A diyoruz biz ona. Yani ilki m R N A olacak. Hemen m R N A'yı şöyle şuradan silelim. Protein için gerekli olan yapı taşıdır. Bir proteinin meydana gelebilmesi için gerekli olan yapı taşı sevgili arkadaşlar nedir? Amino asittir. Çünkü protein parçalandığında açığa çıkan amino asittir. Hemen şöyle şuradan amino asidi de karalayalım. Protein için gerekli amino asitleri ribozoma taşır. Ribozoma amino asitleri taşıyan R N A çeşidine biz T R N A adını veriyoruz. Büyük ve küçük alt birim ribozomları üretir. Büyük ve küçük alt birim ribozomlar çekirdekçikte üretilir sevgili arkadaşlar. m R N A'ya bağlı birden fazla ribozomun oluşturduğu yapı ise polizomdur. Hem enerjiden hem de aynı proteinin aynı anda sentezlenmesini sağlayan yapıya biz polizom diyoruz. Şöyle onları da karalayalım. Evet, ikinci soruma geliyorum. İkinci soruda diyor ki aşağıdaki şemada gerçekleşen santral doğuma gösterilmiştir. Gösterilen kısımlar hangisidir? Bakın burada A ile gösterilen arkadaşlar replikasyondur. Yani D N A'nın kendini eşlemesi. Bakın burada B ile gösterilen gördüğünüz gibi D N A'dan m R N A demiş ama burada eğer D N A'dan R N A da yazsa yine aynı şey. D N A'dan R N A sentezine ise biz transkripsiyon diyoruz. R N A'dan ise polipeptit sentezine arkadaşlar biz translasyon adını veriyoruz. Hocam ben transkripsiyon mu önce translasyon mu önce karıştırıyorum derseniz bakın R, K, L şeklinde olacak. Bakın alfabede önce K harfi yani transkripsiyon, sonra ise L harfi yani transkri-, e, translasyon gelir. Zaten R'de replikasyon. Bu arada her protein sentezi için replikasyon olmak zorunda değil. Replikasyon bu santral dogma mekanizmasında sadece arkadaşlar D N A kendini eşlemesi sadece hücre bölüneceği zaman gerçekleşir. Protein sentezi sürekli gerçekleşir ama replikasyon sadece hücre bölüneceği zaman gerçekleşir. Sorumuza devam ediyoruz. Diyor ki sorumuzun devamında A B C olayları hücre içerisinde gerçekleştiği yer. A neydi zaten? Replikasyondu. Evet. Replikasyonun bir prokaryotlarda bir de ökaryotlarda gerçekleştiği yerlere bakacak olursak prokaryotlarda sitoplazmada, ökaryotlarda ise çekirdekte gerçekleşir. Çünkü ökaryotların sitoplazmasında kesinlikle arkadaşlar D N A bulunmaz. Çekirdeklerinde D N A bulunur ve bu yüzden de sevgili arkadaşlar eşlenme dediğimiz yani replikasyon çekirdekte gerçekleşecektir. Çok pardon.
B'ye bakıyoruz şimdi. Yani kim? Transkripsiyon. Transkripsiyon prokaryotlarda arkadaşlar sitoplazmada, ökaryotlarda ise çekirdekte gerçekleşir yine. Bakın farkındaysanız replikasyonda, transkripsiyonda, prokaryotlarda sitoplazmada, ökaryotlarda da çekirdekte oldu. Ama translasyon öyle olmayacak. Translasyon demek protein sentezi demek ve protein sentezi bütün canlılarda ribozomda gerçekleşir sevgili arkadaşlar ki protein sentezi tüm canlılarda ortaktır. Devam ediyoruz. Polipeptit yani protein sentezi sırasında moleküllerin miktarlarında nasıl değişimler gözlenir? Ben kendim şuraya bir protein sentezi mekanizmasını yazayım. Bakın en kadar amino asit diyelim. Bilmiyorum ne kadar lazım olduğunu. En kadar amino asit bir araya gelir. Polipeptit üretilir sevgili arkadaşlar. Artı n eksi bir kadar da ne açığa çıkacaktır? Su açığa çıkacak. Velhasılı kelam buraya kadar okeyiz. Doğru mu? Şimdi riboz şekeri miktarında bir değişim olmaz. Çünkü bakın tepkimeye ben bakacak olursam burada azalan kim? Amino asit azalır. Polipeptit miktarı artar ve su miktarı da aynı zamanda artar. Doğru mu? A T P miktarı ne olacak? Azalacak. Neden azalır? Çünkü bu bir dehidrasyon tepkimesi ve dehidrasyon tepkimelerinde A T P azalır sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Amino asit azalacaktır. Az önce söyledik. Su miktarı ise artacaktır. Onu da biraz evvel belirttik. Deoksiriboz şekeri miktarında da herhangi bir değişim olmaz. Polipeptit sentezliyorsam sadece şuralardaki değişimler beni ilgilendirir diyeceğim sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Bu arada ışık söndü. Bir hemen onu bir çözeyim. Bir dakika. Çözdüm. Bitti. Devam. Üçüncü soru bu arada e, çıkmasını beklediğim nitelikte sorulardan bir tanesi. A T P molekülünün yapısı. A T P molekülünün yapısını hemen çizelim bakın. Şöyle bir organik bazı çizelim. Hemen şöyle bir beşgen çizeceğiz. Bu da e, oldu mu? Biraz yamuk yumuk oldu ya. Bir dakika. Şöyle eşit çizmeye çalışayım. Bakayım olacak mı? Olmadı. Bu sefer tamam, başka bir yöntemle deneyelim. Şöyle çizgiyi çizdim. Şunu çizdim. Şunu da çizdim. Yes. Bunu da çizdik. Çok güzel. Şunu az yukarıya. Şunu da çizdim. Arkadaş niye olmuyor ya? Tamam, ben şöyle düzgün çizgileri olmadan çizmeye çalışayım. Şu da beşgen olsun, tamam mı? Şunlar da arkadaşlar şu yuvarlaklarda fosfatlar. Benim şu beşgene kafam takıldı. Bir dakika ya, onu çizmem lazım. Allah Allah. Şöyle yapsam. Tamam. Araları kestim ama o beşgeni biraz daha düzgün çizmeye çalıştım. Şimdi bunlar yapılar. Hemen arada biraz e, kalınlaştıralım.
Şurada organik bazla e, şekeri birleştirelim. Şurada mavi ile şekerle fosfatı birleştirelim. Fosfatların arasına da yüksek enerjili bağ yapalım. Şimdi sorunun köküne gelelim. Sorunun kökünde diyor ki A T P molekülünün yapısını çizdik ve içerdiği kimyasal bağları çizerek gösteriniz. Öncelikle A T P molekülünün yapısında bulunan ve sadece bulunan organik baz adenin organik bazıdır. Diğer organik bazlar bulunmaz arkadaşlar. Yapısında bulunan şeker ise beş karbonlu riboz şekeridir. Deoksiriboz şekeri bulunmaz. Ve üç adet de fosfat bulunuyor. Bakın D N A ve R N A'da birer adet fosfat var ama A T P'nin yapısında üç tane fosfat var. Peki A T P'nin yapısındaki kimyasal bağlar ne? Adenin ile arkadaşlar riboz şekeri arasında bulunan kimyasal bağa biz glikozit bağı adını veriyoruz. Bu bir. Riboz şekeri ile fosfat arasında bulunan bağa gelecek olursam da sevgili arkadaşlar bu da ester bağıdır. Bu da iki. Aynı zamanda fosfatlar arasında bulunan bağ ise arkadaşlar yüksek enerjili fosfat bağıdır. Bu da enerjili fosfat bağıdır. Bu da üç. Yani A T P'nin yapısı tam olarak bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü soruyla devam ediyoruz. Ee, kodonların şifrelendiği amino asitler tabloda verilmiştir. Tamam, harika. Birinci ipliği kalıp olduğunu oluşturacak şekilde proteinin yapısında bulunan amino asitleri yazınız. Öncelikle şu benim için çok önemli. Bakın benim bu kalıp zincirleri bir doldurmam lazım ama birinci ipliği doldurmam yeterli olacak. Neden? Çünkü kalıp zincir birincisi. Şimdi devam ediyorum. Bakın adeninin karşısına timin gelir. Timinin, e, guaninin karşısına sitozin. Adeninin karşısına yine timin gelir. Timinin karşısına adenin gelir. Şurası da yine adenin olacak. Şurası da yine adenin olacak. Şimdi birinci ipliği tamamladım. Ben birinci ipliğe uygun kimi e, oluşturacağım? M R N A'yı oluşturacağım değil mi? M R N A'yı oluşturuyorum. Bakın şöyle şunları da hemen yazayım. M R N A'yı oluşturdum. Tamam mı? Hemen şöyle şunları da çizelim. Farklı farklı yazı veririz. Şimdi timinin karşısına adenin gelir. Adeninin karşısına timin gelemez artık. Bakın adeninin karşısına kim gelecek? Burası bir e, M R N A. Artık R N A olduğu için timin gelmesi gereken yerlerde urasil gelecek. Tamam mı? Şimdi timinin gelmesi gereken yerlerde urasil gelecek diye söylemiştik. Bir görüntü dondu orada arkadaşlar. Onu bir ayarladım hemen. E, sitozinin gel e, sitozinin karşısına guanin gelir. Bakın bu bizim başlatma kodonumuz. İlk amino asitimizi bulduk. Şimdi geldim devam ediyorum. Timinin karşısına adenin gelir. Sitozinin karşısına guanin gelir. Timinin karşısına adenin gelir. Şu da bizim yeni amino asitimiz A G A ile başlayacakmış. Onu bulmak lazım. Aha buldum. Arginin. Bakın şurada hemen. Şöyle şunu aldım yuvarlak içerisine. Şöyle yuvarlak İçine alayım. Arginini aldık. Metionini bulmuştuk az önce. A- A U K'tan şöyle metionini de aldım. Devam ediyorum. Guanin sitozinin karşısına guanin gelir. Hatta farklı bir renkle yapalım. Şöyle guanin gelir, guanin gelir. Şuraya da sitozin gelir. Şurada G, G, C şeklinde kimmiş? Bakın glisinmiş. Yeni bir amino asit daha bulduk. Devam ediyoruz sonra bakın adeninin karşısına urasil, urasil, urasil geldi. Yani üç tane U gelecek. Urasil, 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 fenil alaninmiş. Bakın bu da yeni amino asitimiz. Bunu da bulduk. Hemen devam ediyorum. Adeninin karşısına urasil, sitozinin karşısına guanin, timinin karşısına da kim gelir? Adenin. A, U, G, A. Şimdi U, G, A'yı bulalım. U, G, A, U, G, A. Bakın evet bu da kimmiş gördünüz mü? Durdurma kodonuymuş. Şimdi sırasıyla e, e, karşısına gelebilecek olan amino asitleri yazalım. Bakın A U K dediğimiz arkadaşlar öncelikle metiyonin amino asiti gelecek. Hemen A G A diye başlayan kimdi? Arginin amino asiti gelecek hemen yanın arkasından. Şöyle arginin diye yazalım. Hemen argininden sonra glisin amino asiti gelecek. Şurası glisin amino asitine denk geliyor. Hemen U, U, U olan amino asitimiz kimdi? Fenil alanin amino asitiydi. Hemen onu yazalım arkadaşlar. Fenil alanin amino asiti. Bu da zaten e, stop kodonudur. Karşılığında herhangi bir amino asit bulunmaz. Siz bunları bu şekilde tek tek bilmek zorunda değilsiniz. Metiyonin amino asitini bileceksiniz tabii. Başlatma kodonu ve başlangıç amino asiti olduğu için onu bilmek zorundasınız. Ama diğerlerini bilmek zorunda değilsiniz. Eğer sizden bu tarz bir e, soru çıkarsa karşınıza, bu soru bankaları için de geçerli. Size bu tabloyu vermek zorunda. Onun dışında size herhangi bir dayatmayla bunu bileceksin gibi bir şey söyleyemez. Şimdi protein sentez mekanizması bize karışık olarak verilmiş. Buna göre olayların gerçekleşme sırasını doğru sıralamasını yazınız. Öncelikle arkadaşlar bu hafta e, genden proteine konusuna A Y T kampında başlayacağım. A Y T kampında ortalama beş videoda genden proteini size full on numara beş yıldız ve P D F paylaşmalı şekilde anlatacağım. Eğer e, kampa katılırsanız bu konuyu çok iyi idrak edebileceğiniz, muazzam derecede notların olduğu ki protein sentezi ile ilgili notların olduğu ki ben size hatta o kısmı şöyle bir göstermeye çalışayım. Hızlıca geçiyorum. Hızlıca geldim. Bakın A Y T defterinden e, hemen şöyle genden proteine bakın. Genden proteini de sizle paylaşacağım P D F burası ve ben, benim için burada en önemli olan kısım neresi biliyor musunuz? En önemli olan kısım şu sayfa, işte şu sayfa. Bakın protein sentezinin aşamalarıyla on dört maddede en kral şekilde öğreneceğiniz o sayfa burası. Hemen şimdi ne yapalım? Yazılımıza dönelim. Şimdi bunu tekrar ayarlamak lazım. Ayarladım. Şimdi diyor ki protein sentez mekanizması karışık verilmiş. Bunu yazınız. Kardeşim öncelikle protein sentezinin olması için bir m R N A'nın sentezlenmesi lazım. Şimdi bakıyorum seçeneklerin arasında m R N A var mı?
Var. m R N A'nın sentezlenmesi, yani bu durum neyle başlayacak? beş numarayla başlayacak. Şurayı bir yeri sileyim. Aynen bakın beş numara çıktı. m R N A'nın sentezi gerçekleştikten sonra bakın ne olacak? m R N A gidecek ve ribozoma bağlanacak. İkinci sırada, yani ikinci sırada ne olması lazım? iki numaranın. m R N A bağlandı kardeşim. m R N A bağlandıktan sonra bakın ne olacak? Kodonlar ve antikodonlar arasında geçici bir bağ kurulacak. Kodonlar ve antikodonlar arasında geçici bir bağ kurulduktan sonra amino asitler arasında peptit bağını R R N A oluşturacak. Yani sonra üç numara gelecek. En son ise artık protein sentezi bitti. Ribozomun alt biriminden m R N A uzaklaşacak ve böylelikle protein sentezi bitmiş olacak diyoruz. altı numaraya geldim arkadaşlar. altı numarada yine bir sıralama e, sorusunun olduğu bir şey ve ben bu sorunun çıkma ihtimalini düşünüyorum. Öğretmenlerinizin soracağını düşünüyorum açıkçası. Şimdi burada diyor ki gen klonlanma çalışması aşağıdaki basamakları karışık olarak verilmiştir. Harika. Doğru sıralamasını yazınız. Şimdi öncelikle kardeşim bak burada ben zaten aşama aşama bir numara, iki numara, üç numara, dört numara ve beş numara diye gösterdim. Bak beş numarada çoğalmış. Çoğalmayla ilgili olan kısma bak üç diye çoğalmayla bir kere üç numaranın en sonda olması lazım. Bak üç numarayı çıkardık. Gerisine ben bakacak olursam öncelikle arkadaşlar hem bakteriden hem de D N A molekülünden e, izole edilmesi gereken bir hormon olması lazım ya da bir madde olması lazım. Bakacak olursam büyüme hormonunun genine bulunması rekombinant D N A elde edilir. Bakın bakteri plazmiti bakteriden, büyüme hormonu D N A'dan ayrıştırılır. Yani iki numarayla başladım kardeşim. Ayrıştırma işlemini yap. Ayrıştırma işlemini yaptıktan sonra istediğim gen bölgesini restriksiyon enzimiyle kesmem lazım. Yani restriksiyon enzimiyle dört numarayla devam edeceğim. Sonra dört numara gelecek. Kestim restriksiyon enzimiyle, sonra bakterininkiyle kestiğim e, kısmı ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Birleştirme işleminde ligaz enzimiyle yani yapıştırdım. Sonra bakın beş numara gelecek. Burası da okey. En son ise arkadaşlar ne olacak? Rekombinant yani birleştirilmiş D N A elde edilecek ve sonra bu ne yapılacak? Çoğaltılma, çoğaltılma yani beş numaralı işlem gerçekleşecek. Şekildeki beş numaralı işlem gerçekleştirilir. yedinci soruyla devam ediyorum. Diyor ki fotosentezde ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonları çizerek anlatınız ya da gösteriniz artık nasılsa. Şimdi şu bir tanesi olsun. Ee, hemen şurada bir diğeri olsun arkadaşlar. Boyları eşit olmayabilir. Şu şekilde çizdik diyelim. Hatta şöyle yapalım. Geri saralım. Boylarının eşit olması için de bunu kopyalarsak çok daha iyi olacaktır. Şöyle bakın. İkisini de eşitledik. Hiçbir problem yok. Şimdi bak arkadaşım, şimdi adım adım gidiyoruz, tamam mı? İlk etapta buradan içeriye girmesi gereken bir su molekülü var, tamam mı? Şöyle su molekülü buradan içeriye girer. Kimin kim olduğunu az sonra söyleyeceğim. Su molekülü daha sonra burada hidrojenlerine ve bir de arkadaşlar oksijenine ayrılıyor ve şu gördüğünüz oksijen molekülü Tepkimeden zınk diye çıkıyor. Nereye gidiyor bu oksijen? Atmosfere gidiyor arkadaşlar. Şimdi atmosfer, burayı hallettik. Burası tamam. Bakın burada da kardeşim karbondioksit tepkimeye giriyor. Sonra bu karbondioksit buradan P G A L yani fosfogliseraldehit, bir diğer adıyla merak ediyorsak işte besinin bir önceki basamağı ya da besin diye de yazabilirsiniz. Burada ne oluyor? Yan taraftan şöyle şuraya iki numaralı yer diyelim. Şuraya da bir numaralı yer diyelim. iki numaralı yerden bir numaralı yere arkadaşlar N A D P diye bir molekül geliyor. Daha sonra bu N A D P arkadaşlar karşı tarafa geri gidiyor. Ama nasıl gidiyor biliyor musunuz? Bakın N A D P H şeklinde gidiyor. Aa, hidrojen almış bu. Ne oldu bakın, N A D P indirgendi. Devam ediyorum. Sonra karşı taraftan arkadaşlar A D P molekülü geliyor. Ve tekrardan iki numaralı yere geçerken A T P olarak geçiyor. Oley. Şimdi işin rengi değişti bak. Nasıl oluyor biliyor musunuz? bir numaralı yer ışığa bağımlı reaksiyondur ve granumda gerçekleşir arkadaşlar. Kloroplastın granum kısmında. Arkadaşlar burası da ışıktan bağımsız kısımdır. iki numaralı kısım. Burası ise arkadaşlar kloroplastın stromasında gerçekleşir. Aynı zamanda klorofilin bulunduğu yer ve klorofilin elektron fırlattığı yer, E T S elemanlarının bulunduğu yer yine ışığa bağımlı evre yani bir numaralı kısımdır. Besinin üretildiği yer ise iki numaralı kısım. Karbondioksitin indirgendiği yer arkadaşlar, kullanıldığı yer yine iki numaralı kısım, yani ışıktan bağımsız kısımdır. Geldim sekizinci soruya. sekizinci soruda diyor ki santral dogma olayında replikasyon, transkripsiyon ve translasyon olaylarının tanımlarını yazınız. Kardeşim ben replikasyonun tanımını biliyorum zaten. Neydi replikasyon? D N A'nın kendisini sadece hücre bölüneceği zaman eşlemesine ben replikasyon diyordum. Tamam, bunu hallettik. Geldim transkripsiyona. Transkripsiyon neydi? Hatırlarsanız arkadaşlar D N A'dan R N A'nın oluştuğu kısım vardı. Yani anladığım kadarıyla D N A'dan R N A sentezine ben transkripsiyon adını veriyorum. Okey, harika. Hemen bakın bunu da yaptım. Yapamadım. Şöyle yapayım. Evet, bunu da hallettim. Transkripsiyonda neymiş bakın? D N A'nın anlamlı ipliği kullanarak R N A sentezlenmesidir. Anlamlı iplik üzerinden R N A polimeraz ile m R N A sentezlenir. m R N A da sitoplazmadan çıkar. Eğer ökaryotlardaysa sitoplazmadan çıkar. Doğru ribozoma gidip bağlanır. Devam ediyorum. Translasyona geliyorum. Translasyon dediğim şey de arkadaşlar m R N A'dan alınan kodonlardan protein sentezlenmesidir. Ribozomda gerçekleşir. Hem prokaryotlarda hem de ökaryotlarda ribozomda gerçekleşir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. dokuzuncu soruda diyor ki aşağıda fotosentez tepkimelerine ait bazı olaylar verilmiştir. Bu olaylardan hangileri ışığa bağımlı, hangileri ışıktan bağımsız e, yanlarına yazınız. A T P sentezi, yani burada zaten fotosentezdeki A T P sentez biçimini biz fotofosforilasyon adını veriyoruz. Öncelikle onu söylemek istiyorum ve A T P sentezi Işığa bağımlı reaksiyonda gerçekleşir. Yani ışığa bağımlı olacak. N A D P molekülünün indirgenmesi de yine hidrojeni üzerine ışığa bağımlı reaksiyonda aldığı için orada indirgenecektir ışığa bağımlı da. Klorofilin indirgenmesi ki klorofilin bulunduğu yerde ışığa bağımlı evredir. Yani granıdır. Orası da yine ışığa bağımlı olacak. A D P'nin oluşumu yani A T P'nin harcandığı yer ışıktan bağımsız evredir sevgili arkadaşlar. Suyun tüketimi yani suyun tüketimine biz arkadaşlar ne diyoruz? Fotoliz diyoruz. Suyun e, hidrojene ve oksijene ayrılması, bu da yine ışığa bağımlı evrede gerçekleşir. Karbondioksit tüketilerek besin üretimine sağlayan yer arkadaşlar ışıktan bağımsız evredir. Oksijen üretiminin sağlandığı yerde biraz önce fotolizle oksijen ve hidrojen ayrılır dedik ki o da yine ışığa bağımlı evrede gerçekleşir. E T S elemanları yine ışığa bağımlı evrede kullanılır ve organik besin üretimi karbondioksitin de kullanıldığı, karbondioksitin azaldığı yer olarak söylediğimiz kısım neresiydi? Işıktan bağımsız evrede organik madde besin üretimi ki ilk olarak arkadaşlar fosfogliseraldehit diye geçer. Üretimi ışığa bağ-, ışıktan bağımsız evrede gerçekleşir. Geldiğim onuncu soruya fosforilasyon nedir? Çeşitlerini yazınız. Öncelikle fosforilasyon diye kelime anlamıyla nitelendirilen şey arkadaşlar A T P üretimidir. Öncelikle şöyle şuraya fosforilasyonun ne olduğunu yazayım. Fosforilasyon çeşitlerine ben bakacak olursam da eğer kardeşim fosforilasyon çeşitlerinden bir tanesi S D F yani substrat düzeyde fosforilasyondur. Bütün canlılarda ortaktır. Glikoliz diye de geçer sevgili arkadaşlar ve tüm canlılarda sitoplazmada görülür. Devamında ise arkadaşlar oksidatif fosforilasyon bulunur. Oksidatif fosforilasyon vardır. Oksidatif fosforilasyon ise oksijenli solunumla üretilen A T P'dir. Oksijenli solunum yapan canlılarda görülür. Ve son olarak arkadaşlar bir de fotofosforilasyon vardır. Fotofosforilasyon diye nitelendirdiğimiz şey ise sevgili arkadaşlar bizim A T P'yi fotosentezle üretmektir. O yüzden de fotosentezle üretilen A T P'de foto, fos, fotofosforilasyon adı verilir. on birinci sorunun cevaplarını yazmışım ama kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Özür diliyorum. Hücredeki yapım ve yıkım olaylarına metabolizma denir. A T P'nin parçalanarak enerjinin açığa çıktığı endotermik tepkimelerdir. Mesela sinirsel iletim bir endotermik tepkimedir ya da aktif taşıma mesela bir endotermik tepkimedir ya da biyosentez tepkimeleri arkadaşlar bir endotermik tepkimeye örnek olarak verilir. Egzotermik tepkimeler sonunda ise A T P oluşur arkadaşlar. Örneğin oksijenli solunum, oksijensiz solunum ya da fermantasyon buna örnek olarak verilebilir. Tüm canlılarda ortak görülen kimyasal bağ enerjisi kullanılarak A T P üretilmesi S D F yani substrat düzeyde fosforilasyon diyoruz. Fotosentez sırasında bitkilerde gerçekleşen A T P sentezi ise fotofosforilasyondur arkadaşlar. Bitkilerde diye sınırlandırmak da hoş olmamış aslında burada ama Fotosentezle üretilen A T P demek daha iyi olacaktır. on ikinci sorum ve son sorumla devam ediyorum. on ikinci soruda diyor ki aşağıda substrat düzeyde fosforilasyon ve fotofosforilasyon tepkimelerine ait bazı örnekler verilmiştir. Verilen Venn diyagramına yerleştiriniz. Şimdi enzimatik tepkimelerdir. Arkadaşlar tamamı bunların enzimatik tepkimedir. Şöyle yazalım. Işık enerjisi kullanılan foto fotofosforilasyondur. Şöyle B'yi şuraya yazalım. Hücre dışında gerçekleşemez. Bu tepkimelerin hiçbiri hücre dışında gerçekleşemez. Ee, gerçekleşmesi için klorofil gereklidir. O da tabii ki de fotofosforilasyondur. Yani D'yi şuraya yazalım. Kimyasal bağ enerjisi kullanılır. Kimyasal bağ enerjisinin kullanıldığı yer arkadaşlar substrat düzeyde fosforilasyondur. Fotofosforilasyonda güneş ışığı enerjisi kimyasal bağ enerjisine dönüştürülür. Tüm canlılar hücre, canlı hücrelerde gerçekleşir. Tüm canlı hücrelerde substrat düzeyde fosforilasyon gerçekleşir. Fotofosforilasyon sadece A T P yapan canlılarda görülür. Yine söylüyorum, on ikinci sınıf konularının anlatımına bu hafta başlayacağım arkadaşlar. Yani bu hafta dediğim en geç aralığın son haftasına geçmiş olurum diye tahmin ediyorum. A Y T kampıma katılabilirsiniz. P D F'leri ücretsiz olarak veriyorum arkadaşlar. İsterseniz kitabı temin edersiniz. İsterseniz A Y T kampının her videonun altında o videoya ait P D F'e de ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir önceki yazılıda da yine arkadaşlar en fazla izlenenler onuncu sınıflardan sonra on ikinci sınıflardı. Hepinize bilhassa çok fazla teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, biyosentezle kalın. Dertleriniz değil, şimdilik yazılı videosu olduğu için notlarınız ama genel olarak dertleriniz değil netleriniz artsın arkadaşlar.